Zencefilin faydaları. Zencefilin sindirim sistemi ve mideye faydaları var. Zencefilin %40 oranında hazımsızlığa ve mide şişkinliklerine yardımcı olduğu kanıtlanmıştır. Zencefil mide ağrısına ve mide bulantısına karşı etkili olmasının yanı sıra mide ve bağırsaklardaki gazı söktürür. Diyareyi yani ishali önler ve bağırsak bozukluklarını giderir. Hamilelik, hareket yani taşıt tutması, deniz tutması gibi hastalığı ve kemoterapiden kaynaklanan mide bulantısı ve kusma iyi geldiği gözlemlenmiştir. Bağırsaklardaki düz kasları rahatlatıp yiyeceklerin bağırsaklar boyunca hareket etmesini sağlayarak kabızlığı önler. 1980'den beri zencefilin ülser ve reflüyü rahatlatıcı etkisi olduğu da savunulmaktadır. Vücut ısısını arttırarak vücutta bulunan toksinlerin atılmasına yardımcı olur. Zencefilin kalbe ve solunum yollarına da faydası var. Düzenli zencefil kullanımı ile inme ve kalp krizi oranının azaltıcı etkisi görülmüştür. LDL kolesterol düşürücü özelliği vardır. Zencefil yağının nefes darlığına da olumlu etkileri olduğu bilinmektedir. Enfeksiyonlara karşı zencefil. Bağışıklık sistemini güçlendirerek enfeksiyonlara karşı tepkileri hızlandırmaya yardımcı olur. Zencefilin mantar enfeksiyonlarına karşı en etkili bitki olduğu kanıtlanmıştır. Antiseptik etkisi sayesinde mide ve bağırsak enfeksiyonlarına hatta gıda zehirlenmelerine karşı da etkilidir. Zencefilin ağrı kesici özelliği, sinir uçlarındaki çeşitli uyarı alabilen özelleşmiş hücrelere etki ederek ağrı kesici özelliği olduğu belirtilmiştir. Doğrudan ağrı kesici ve ağrıya neden olan iltihaplanmaları hafiflettiği gözlemlenmiştir. Adet sancısına iyi geldiği gibi adet kramplarında etkilidir. Artrit yani eklem yangısı üzerinde olumlu etkileri olduğu, yapılan araştırmalarda ayakta diz ağrısını azalttığı ve osteoartritte etkili olduğu gözlemlenmiştir. Zencefilin kansere karşı etkisi. Minnesota Üniversitesi'nde araştırmalar sonucu kolon kanseri üzerinde hücrelerin büyümesini geciktirmesi sonucunda etkileri gözlemlenmiştir.
Yumurtalık kanserinde de etkili olduğu bilinmektedir. Günlük tüketim miktarı 1000 mg veya 1-2 damla kullanılan zencefil yağı. Zencefilin tüketimine dikkat etmemiz gerekiyor. Zencefilin yararlarının yanında tabii ki fazla kullanılması sonucu zararları da bulunmaktadır. Keskin kokusu sayesinde mide ekşimelerine neden olabilir. Ritim bozukluğu, deri döküntüsü ve depresif etki yaratabilir. Zencefilin kan sulandırma özelliğinden dolayı cerrahi operasyon öncesi tüketimi durdurulması gerekir. Zencefilin 2 yaşından küçüklere verilmemesi de tavsiyeler arasında. Eğer çocuklar için kullanılacaksa önerilen dozun 3'te 1'i kullanılmalı. Kan sulandırıcı ilaçlarla birlikte tüketilmemeli. Sarımsak, soğan gibi zencefilin kan pıhtılaşmasını önleyici etkileri de araştırmalar sonucu gözlemlenmiştir. Hamilelikte tüketim miktarına dikkat edilmeli, fazla kullanılan zencefil hamilelikte düşüğe sebep olabilir. Hamile ve emzikli kadınlarda hekim önerisi ve kontrolü altında tüketilmesi önerilmekte. Günlük kullanılması gereken doz 1-2 gram olarak belirtmişlerdir. Zencefili sevdiren bir tarif. Soğuk havalarda içinizi ısıtacak, bağışıklığınızı güçlendirecek bir tarif istediğiniz bir miktar. Taze zencefili bir kavanoza rendeleyin, üzerine bal ve limon suyu ekleyerek buzdolabında bekletin. Gün içerisinde 1-2 bardak ılık suyunuza ekleyerek tüketebilirsiniz.
Bize destek olmak için beğenebilir, paylaşabilir ve yeni videolardan haberdar olmak için abone olabilirsiniz. Hoşçakalın.